Aziz cemaat, İmam Efendi yine mihrapta gayet güzel bir ayeti kerime okudu müminler için. Diyor ki, gece sacit ve gaim olanlar, bilenle bilmeyenler Allah indinde müsavi değildirler diyor. Okuduğu Kur'an-ı Kerim'i tabii siz mübarek Kur'an'ın sesine veriyorsunuz. Manasını anlamazsanız da Kur'an'ın kelamı Allah kelamı olduğu için hayvana bile tesir eder. Efendim ben Arapça bilmiyorum. Bunlar saçma bel kemiğinden düşünen insanların lakırtılarıdır. Gece kaim ve sacit olanlar, bilenle bilmeyenler Allah indinde müsavi değildirler diyor. Onlara hesabı mümkün olmayan Allah ecir hazırlamıştır. Ecir nedir? Yüz ecir, bin ecir, on bin ecir. Cenab-ı Allah'ın cemal sıfatıyla kuluna gülmesidir ecir. Gel kulum. İşte ecir bu. Al on para, al yirmi para, al beş denk, al falan değil. Ecir bu, ecir bu. Ecir, kulun Resulullah'ı memnun edip kolunu sallaya sallaya huzur-u ilahiye gitmek vesikasıdır ecir. On ecir verir, yüz ecir. Ne ecir hoca efendi, ne ecir? On bin ecir, yirmi bin ecir. Ecir bu, ecir bu. Resulullah'ın böyle mahkeme-i kübrada geçerken mübarek yüzünün benim kuluma, ümmetime bak güldüğü ve senin ondan kuvvet alarak Allah'ın huzurunda kolunu sallaya sallaya gitmek vesikasıdır. Pasaportu. Hani pasolar var, trene biniyor, paso diyor herif, işte odur. Ecir denilen şey. Onun için Müslümanların ecirlerini vesika haline geçirip başka çetele açması günü vardı. Çetelen dolar. Ecir, ecir, ecir. Ya uçacak değilim ya. Çetelen eskiden bizim küçüklüğümüzde şöyle değnekler vardı. Küçük fırına gider ekmeği alırdık. Fırıncı bir oraya şey kertik yapardı. Her gün ay sonunda da sayar, babamız parasını verirdi. Buna çetele derler, çetele.
İnsanın, müminin de çetelesi dolduğu gün vardır. Kırar başka çetele verirler. Onlar bu ihtiyar ninelerin, babaların dediği üçler, üç aylar. Üç ay deyip de geçme. Allah'ın ayı, Resulullah'ın ayı, başını secdanın ayı. Nüfus kağıtlı Müslüm'ün ayı değil. Men tereke salat fakat kefer. Aldım mı sözünü? Kim ki selatı terk etti, küfür içindedir. Hazreti sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi bu. Men tereket salat fakat kefer. Namaz kılmadı mı insan küfür içindedir. Onun için Recep ayı Allah'ın ayı. Bu ayın yirmi yedinci gününü, günü de Miraç gecesidir bilirsin. Niye efendim Recep'in başında olmadı, ortasında olmadı da yirmi üçünde oldu? Bu başka bir mesele. Onun için Kur'an-ı Azimüşşan'da Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksellezi. Subhanellezi, aman ya Rabbi, Allah'ın kudretine bak demek Türkçesi. Subhanellezi, aman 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 aman, bu ne büyük kudret. Bizim aklımız almıyor. Isra götürdü, yürüttü, aldı gitti. Bir abdihi, kulunu, leylen gece vakti. Efendim acaba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Kudüs'e ruhen mi gitti yoksa nasıl? Bir abdihi, abid, abid, abid demek cesedin içinde ruh demektir. Şimdi ruhumuz çıktı mı ruh gider geriye, bazen ceset kalır, laşe kalır, murdarlık kalır. O insanın kendi kudretine, ayarına göre, içindeki bakır miktarına göre. on beş ayar, yirmi iki ayar, beş ayar sahte, o başka hikaye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i böyle aldılar cesedi mübarekinden turfetül ayn içre, yani gözünün kaparacağı sırada aldı götürdüler Kudüs'e kadar.
Ondan sonra ne oldu? Ondan sonra kul olarak kimseye söz söylemek müsaadesi yoktur. Ağzına fermuar getirirler insan. Oradan öteye ne oldu? Bizim aklımıza dökülmez. Hazreti Cebrail geldi Resulullah Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellemi, hacca gidenler varsa mutaf kısmı vardır Kabe'nin. Bir de önünde ay gibi bir yer var. Hazreti İbrahim'in şeyidir orada. Kabri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı geceler orada uyurmuş. Orada geldi aldılar onu. Nurdan bir ata bindirdiler. Anlamamız için diyoruz ata bindirdiler. Burak'a bindirdiler. Sesten, yıldız, ışıktan, elektrikten suratı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bindi ona, gittiler. Nereye gitti? Ne senin aklın yerer bana, ne benim ki hiçbirimizin. Gitti işte. <coughs> Miraç uruştan geliyor. Yani çıkıyor. Göğe mi çıkıyor? Biz biliyorsunuz dua edeceğimiz zaman göğe doğru bakarız. Cenab-ı Allah gökte midir? Haşa. En güzel yeri ona. Orası bulduğumuz için göğe bakarız. Göğ çünkü temizdir. En münasip yeri oraya gördüğümüz için göğe kaldırırız ya Rabbi. La yese'ani fil ard. Hadis-i kutsi. Ben namütenahi kainata sığmam diyor Cenab-ı Allah. Hakiki müminin, secde yapan müminin kalbinin içine girerim diyor, sığarım. Hadis-i kutsi. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Burak'a bindiği gibi miraca teşrif. Miraç'ta neler oldu? Mevlüt'te gördünüz, Süleyman dedi onu ne güzel anlatmış. Öyle şeyler olmamış, bizim anlayacağımız şekilde sokmuş. Geldi oradan oraya durdu, oradan sesler geldi, bilmem ne etti. Onlar bizim aklımızın ereceği şey. Bütün beşeri perdeler ref oldu, mekan ortadan kalktı. Bütün Gözümüzdeki perde, Resulullah'ın gözündeki perde. Mekan ortadan kalktı. Senli, benli, Allahu lem yezel'le karşı karşıya geldiler Cenab-ı Allah, Cenab-ı Peygamber. Nasıl geldiler karşı karşıya? Bunları anlatmaya yeltenir de insan ikilik yapar. Demek ki Cenab-ı Allah'ın sarayı var. Oraya gitti, oturdular, sohbet ettiler. Anlatmak için kelime yok. Yani insanın içinde hay esması var. Allah ben size yakinim diyor sizden. İşte onu anladı o anda. Onun için namazda, miraçta emrolunmuştur Cenab-ı Peygamber. Onun için miraç til müminin namazdır. Efendim ama namazda biz uçmuyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin cesedi hususi surette yaratılmış. Hususi surette terbiye görmüştür. Elem neşrah leke sadrek. İçi açılmış, yıkanmış, temizlenmiş, hususi bir terbiye, hususi bir yaratılış, hususi bir nur ile olduğu için cesedi mübarekleriyle huzur-i ilahiye kabul edilir. Bizim daha bağırsaklarımızın içinde cife dolu. Bu cifeyle ancak ruhen miraç yapabiliriz. Bu pislikten yapamayız. Onun için ruhu Allah'ın huzuruna ruhumuz giderken cesetten çıkıyor, ceset yıkanıyor ve doğrudan doğruya toprağa terk ediyor.